Hadi bakalım. Çok güneş geliyorsa yanıma gel oğlum.
Anne bir şey yok.
Tamam anne. Kardeşine de.
İdealtepe, Marmaray.
Araba otobüs böyle
Sayın yolcularımız, lütfen kapı önlerinde durmayınız. Boşluklara doğru ilerleyiniz.
bu oturuş olduğu için buradan mı gitti?
Ha. Böyle gidiyor evet.
Nereye gitti ki?
Bilmem ki. Öyle gidiyor.
Aa, bir dakika be. O da geçti.
Artık bana bir şeyler sağlıklı alırsın.
Galiba bu ve bir de. Aa! Orada ne var? Bir tane daha geldi.
Evet, o diğer yöne gidiyor.
Annesi de.
Çınar.
Anne bu değil.
Bir sonraki durak, Küçükyalı Sahil.
Yok yok. Niye? Güzel yeter ya. Niye ki? Solda olur. Üst başladım valla. Biraz yüksek belli olması lazım. Şuraları falan kapatsın diye de. Yüksekleri de çok göbeğe kadar. Bir tane de ortası 163 tanesi.
Küçükyalı Sahil.
Ulaş indiğimiz durak.
Çok yorumu vardı. Bok
Yukarıda şeylere geliyor.
Evet. Mert bana bak. Tamam.
Bir sonraki durak, Altıntepe Mahallesi.
Zengin olacağız zengin.
İnşallah.
Suyun çıkastı. Geliyorum yukarıda. Yukarıda geliyorum suyun çıkastı.
Gördün mü turuncu taksi? Evet.
Devrene bakalım. Aa, hesabını açmışım. Aa,
Altıntepe Mahallesi.
Ne bileyim. Oğlum yanlışlıkla beğenmeyelim.
Bir sonraki durak, Turgut Özal Bulvarı, Bostancı.
Antalya'ya ben.
Sen bundan iyi bak. Bak biliyorum.
Şampuan var, onu alacağım.
Ercan.
Benim aldığım gömlek de lafı da gömlekti. Bak bir üç tane aldım.
Turgut Özal Bulvarı, Bostancı.
Çok da yakıştı bu arada bence şu rengi. Ay beğenmişim bunu.
Bir saniye.
Dur beğenme. Bunu da ben aldım. O benim.
Eva'nın yeni koydu gece birde.
Mandalin.
Mandalinleri beğenmiyorum.
Var ya aşağıda dedim ya sana.
Şu an gidermiş olsaydı.
Kimlerle takipleşiyorum bakalım.
O ne lan? En sondaki ne?
Annesi.
Berrak mı? Oha.
Demek yani daha yakışıklı bu arada. Zeynep Çakır diye birini takip ediyorum.
Kapalı sevmez ben İvan.
Aşkım yanlış anlama, kapalara selam bile vermem.
Bir sonraki durak Taşlıçeşme.
Buradan şeye binmiştik.
Büyük
Şeye gitmiştik Selimlerle. Burgazada'ya.
Onurcan'la takip ediyorum.
Hatırladın mı? Çok terledin. Gel buraya artık.
Seda Ünlü.
Tamam anneciğim sağ ol.
Çok tanıdık. Bu dayımın kuaföründe mi çalışıyordu bir ara? Bir şeydi eğer oysa.
İçeride hatırlıyor musun? Bir tane meşhur bir escort vardı.
Bir şey diyeceğim, bu kızın prive hesabı bu arada.
Abi Veli de ta bundan sonrası artık şey yapacak.
Aa, kadın mübarek. Güzel zaten.
Hayırdır ya kapalı falan.
Ama şey de takip ediyorum. Ha yok o. Rabia Yeşbek falan takip ediyorum. Akrabam sanırım. Ama yine de niye takip ediyorum ki? Ama büyük bilemez o. Büyük büyük boş ver. Şimdi eşya şey süpürge falan satıyor ya. Böyle çok cana yakınmış gibi davranıyor. Hatta bazıları numarasını falan veriyor falan.
Kapı vardı.
Belki
Girsene be.
kim bu? Bizim mahalleden.
Evet.
Hangi mahalleden çocuk?
Evet. Tişörtün şeyi vardı.
Çok farklı.
Çıkaramıyorum onu ben de.
Şeyle takip işim var bu. Eski.
Takipleşiyor mu?
Bakacağım şimdi. Ya iyi. Ya her şey Onurcan'ı takip ediyorum. Belki iş yerinden.
Devran.
Gitti. Buna istek atıp duruyor bu gerizekalı. Niye açıyor hesabı? Ne oldu?
Baksana beğenmiş.
Yazabiliyor musun?
Aha.
Ama eskisi
Taşlıçeşme.
Bu iş yerinden. Büyük abla.
Bir tane ablası vardı ya bunun her zaman beraber oldukları.
Bu mahalleden bir kız o da takip ediyor. Şey.
Yasemin Yasemin.
Evet Yasemin. Bu olabilir mi?
Bir sonraki durak Çatalçeşme.
İnsan sürekli nerede ama? Yemiş zaten kodlu. Aa, Onurcan takip ediyor. Ama onu gördüm.
Çatalçeşme.
Bakın falan.
Olmuş. Bunlar biraz bir şey yapıyorlar.
Bak bakıyorsun işinden falan.
Bir sonraki durak Tan Sokak.
Otelde tanışmışlar.
Olabilir.
Tan Sokak.
Bir şey yok yani.
Sayın yolcularımız, lütfen kapı önlerinde durmayınız. Boşluklara doğru ilerleyiniz.
Şeyin ablası. Eski sevgilisinin ablası. Esra ablanın arkadaşı.
Eski sevgilisi nerede böyle?
Ablası.
Ne Ha.
Ama kuzeni. Akrabası.
Ay Dilara falan mıydı?
Hmm.
Suadiye.
Ne oldu lan?
Kız ismi Dilara mıydı? Dilara değil Alena oğlum. Alena, Alena, Dilara değil.
Gerizekalı.
Kızın ismi Alena. Şekil ben.
Bir sonraki durak, Mücahit Sokak.
Şekil zaten oğlum bu. Benim okulda bu çok zayıf. Okulda gördüm ben bunu. Oğlum bir şey yapmıştım ben şimdi diyorum falan.
Aynen onu sen bakma ona.
Baksana sen. 8 falan.
Anne orada bir, burada üç, burada dört
Ha. Doğru.
Mücahit Sokak.
tane bir motor var.
Evet.
1, 2, 3,
Kekten bak.
4, 1, 2,
Saçım acıdı diyor.
4,
Ne güzel. İnternet.
5, 5, 5,
Ben şahsen kötü internetim okulda.
4.
Ya çok üzülmedim değil mi?
Kesinlikle.
Çok uzun bakmış. 10 tane falan vardı.
Bir sonraki durak, Şaşkın Bakkal.
Kaç canlı.
Devran zaten gördü.
Saksı bakkal.
Aynı takipleşmez.
Şakşırma olabilir.
Ne saksı bakkal oğlum?
O akıllı. Çok ben çok takıldığını da sanmıyorum da.
Saksı bakkal olmaz ki.
Vardı birkaç tane kilosu da.
Ne var?
Kilosu.
Arabası da almaz ki o. Sanmıyorum ben onu.
Bu bana
Olur.
2,
Ben de sanmıyorum.
Tatilde falan.
Hmm.
Ama şey hani daha bağlantısı olmaz ona tabii ki.
Evet.
Ama işin aklına gelir.
Eminim.
4.
Kağıdım kullan çerçevesi.
Şu anda
Ha?
Ben cam bulaşık var.
Şaşkın Bakkal.
Ay biz burada yiyorduk değil mi?
Ne saksı bakkal oğlum?
Yok ileride yiyorduk.
Oğlum ne saksı bakkal? Ne ya bu insan
Şimdi bakacağım.
saksı bakkal olmaz ki. Olmaz ki, olmaz ki. Olmaz ki, olmaz ki. Olmaz ki, olmaz ki. Olmaz ki. Olmaz ki.
Ay ne kadar güzel.
Evet, Furkan da dün bakıp duruyordu. Ablasından dolayı. Ablası hemşire, o da hep böyle şey yapıyorlar. İlgisini çekiyor. Hiç güzel değil.
Neden öyle?
Benim canım acıdı. Zaten Furkan bahsettim bir sürü. Nasıl öyle?
Bir sonraki durak, Kantarcı.
Önceden böyle değildi.
Öyle. Benim bileklerimdeki hep öyle. Buradakiler öyle değil de. Çok güzelmiş. Ay dur yok. Ay. Mavi bak. Hı.
Kantarcı.
Kaldırımdan çıkmak lazım. İyi. Mağazada kocaman örümcek var tam da kasadayım. Gelmez o gelmez. Küçük o.
Bir sonraki durak Erenköy.
İşte oluyor. Benim müşteriler var. Aklıma sen geldin falan. Koray'ı çağırdım ama Koray Bey. Böcek var. Güzel. Koray da çok dalga geçti. Ama küçük ya. Aa. Emirhan Caddebostan itiraf ediyor.
Ne?
En son beni abimlerdeyken aramıştı ya sen varken. Biz de geliyoruz oralara falan filan dedi. Kaç gündür çok geliyor falan demişti. Motor piyasası.
Erenköy.
Çok güzel değil.
Bir sonraki durak Caddebostan.
Benim en son var.
Caddebostan.
Bir sonraki durak Yeni Yol. Yeni Yol. Sayın yolcularımız, lütfen kapı önlerinde durmayınız. Boşluklara doğru ilerleyiniz.
Var gel.
Tamam bak.
Bir sonraki durak Göztepe.
Gel.
Ben onu buraya alayım, abisinin yanına gelsin. Mert gelmek ister misin? Uyudu mu yoksa?
Yok uyumamış da.
Mert.
Mert?
Gel abinin yanına otur oğlum.
Şuraya geçmek ister misin?
Hadi abiler de orada otursun. Gel.
Kusura bakmayın rahatsız ettik.
Yok olur mu?
Teşekkür ederiz.
Hadi buraya otur. Ya da benim yanıma gel. Çok güneş.
Göztepe.
Ama tam inecekken uyuma bence.
Çakal, çakal, çakal.
Az kaldı.
Bebek sahibi.
Yine son durakta mı ineceğiz?
Evet.
Bak.
Bacaklarım ağrıyor. Kıpkırmızı yandık güneşte.
Çakal olacak
Bindiğimizde uyuyacak.
Şimdi manita var.
Şimdi değil değil mi? Oh işte.
Çek yapayım ben size kahveyi dedim.
Tipe bak, tipe.
Ben sana pidenin parasını verdim. Sen de bana ödeyeceksin.
Vapura da binelim mi?
5 yıl. <laughs> Cezalar sözleşme.
Sözleşmeli.
Çakal çakal.
Bir günde gezelim.
Sen ne imzalattın bana?
2 gün çalışsak matematiğe yeter.
Aç ağzını evladım aç.
Bir sonraki durak Çifte Havuzlar.
Topa falan Bir şey.
Abi
Ya ben yoktum gerçi de o gün.
Ne?
Eren anlatıyor. Nezir'le cadde yapıyorlarmış. Nezir görmüş de otostop çektiğini.
Ne?
Abi alalım mı? Yolda kalmış demiş, tamam mı? Eren de biliyor ne olduğunu.
Ne?
Yolda kalmış diyor. Lan Nezir yürü git ya. Nezir, ya niye öyle diyorsun ki? Belki yolda kalmıştır diyor.
Ne?
Nezir de biliyor.
Ne?
Saf. Ya niye öyle diyorsun? Belki yolda kalmıştır.
İyilik de.
Belki yolda kalmıştır.
Selami Çeşme.
Yardım ederiz işte diyor demiş.
Ne?
Sonra işte o Nezir'inki olarak kaldı. Buradan her geçişimizde Nezir varsa yanımızda ha Nezir'inki diyoruz.
Nezir'inki.
Nezir'inki yoksa da Nezir'inki yok diyoruz.
E.
Çakal oğlum çakal.
Fena değil.
Çocuk yapardı. Biliyorsun bayılmış amına koyayım. Bir geldik. Kapıda güneşin dibinde oturmuş. Şey yaptı. Ben zaten küçük ya. Bacakları artık aşağı yatmış. Ortasında bebek gibi yatmış bir de tam böyle şey. Kapşonu çekmiş şapkayı kafası böyle şeymiş.
E.
Şey bak. Gözümüzün bütün kapıyı.
Nerede lan bu merak ediyorum.
Bir sonraki durak Fener Yolu.
Söyleyeceğim. Eğildim lan
Ya.
ben eğildim bir baktım.
Çakal.
Boşalmış ya. Çakal oğlu çakal. Lan ilerlesene lan. Çevremize çok mu rahatsızlık veriyoruz acaba? Çok sikime çakal oğlu çakal.
Olabilir.
Araya S-Class. Urus var.
Fener Yolu.
Urus var, Ferrari var.
Yeni galerisi Bebek tarafında onun da bir tek onun
Neyime?
Anne kaç durak var?
Emirsan.
Ha, Sayın Sam.
8.
Ya. Bir tek onun galerisi mi?
O bilmiyorum. Bebek tarafında mıydı?
Bebek tarafında diye biliyorum. Emin değilim ama.
Bilmiyorum. San Oto muydu? San Oto muydu? Aa bak.
İyi. Evet.
Taksi.
Sağ direksiyon.
Bir sonraki durak
Adam
Aa bak şu tam karşımızdaki tekel var ya,
Konak.
He, gördüm gördüm.
orası.
Efendim.
Orası işte. Çakal oğlu çakal.
Ne? Evet. Aynen aynen aşkım.
Konak.
Ben o namazı kıldım.
O ne?
Belli de ilk defa o namazı kıldık, sonra ikindi de kıldık.
Ah nerede? Ah nerede? İslam. Neydi lan, öyle bir şarkı vardı. Ah nerede?
Biliyorum biliyorum abi.
Namazlarımızı kıldık.
Eski bir şarkı ama bir kadın söylüyordu.
Şimdi otobüse bindik, Kadıköy'e gidiyoruz.
Yeşilçam filmi.
Ha.
İsmet, sen neredesin? Bitti mi işlerin?
Aynen.
Kaça kadar oradasın?
Oğlum burası bu inşallah Kadıköy'e gidiyordur ya.
Bir sonraki durak Kızıltoprak.
16D işte.
Ya
16 dedi.
Geldiğimiz
İnşallah gidiyordur.
ablamlar almış.
Neyse İstanbul turu yaparız kanki ya.
Sigara içmiş sünnetinde.
şeyi biliyor. Neydi lan?
Şurada bir tane şey vardı, galeri vardı.
Hı hı.
Şamlu Şamlu.
Bilmiyorum.
Şamlu'yu bilmiyor musun?
Ha.
Bekle birazdan geçeceğiz.
Sağlam.
Nasıl sağlam hem de var ya.
Tabii canım. Sen 7 gibi çıkarsın.
Diyoruz.
Adamlarda GT3 RS var.
7 gibi çıkarsın ben.
Porsche.
Şaka.
Yemek yedin mi?
Ama bir tane değil. 8 tane. 2-3 tane var. Ve hani o arabalar daha şeye podyuma koydukları.
İyi.
Podyum değil mi annesi?
Biz de vallahi kaçta geliriz?
Çakal oğlu çakal.
9 gibi geliriz herhalde.
Kızıl Toprak.
Kızıl toprak.
Hadi bay bay.
Kızıl kayalar. Bizim Muaz diye bir arkadaş var. Eren'in sınıfında. O da inşaat mühendisi okuyor işte bilgide. Dayı çocuk. Ben kendimi çok konuşuyor sanıyordum. O çocukla tanışana kadar. Halı saha yapıyoruz. Halı sahada top geliyor mesela, tamam mı?
Evet.
Aha top geliyor. Geldi geldi. Kontrol et bir. Bak şimdi atacak pasa bak. Bak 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 diyor. Pas atıyor. Aldın, evet evet, mükemmel aldın. Vur şimdi. Of, iyi vurdun iyi vurdun.
Tamam.
Devam et.
Bir sonraki durak Şükrü Saraçoğlu Stadı.
Böyle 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 diyor. Halı sahada bak hani futbol oynuyor.
Abi evet.
Pas ver, pas at. Ne bileyim boştayım falan değil. Bak top geliyor geliyor, bak kontrol et, izle izle izle, hop aldın.
Oh. Halı saha her hafta yapıyor musunuz?
Her hafta yapmıyoruz ya.
Ben İstanbul'dan gitmeden önce benim bir ekip vardı.
Hani
Her hafta yapıyorduk biz.
valla güzel de aslında yapmak gerekiyor ya.
Vallahi. Aslında yapabiliriz ya.
Benim canım soğuk içecek.
Yaparız dayı, dediğin gibi yapıyoruz. 2 hafta, 2 ay daha vuruyoruz. Bak şurada mesela bir seçenek. Şamlı'da nere biliyor musun? Tam şura.
Şükrü Saraçoğlu Stadı.
Ha biliyorum lan burayı.
Şamlı bak bak.
Biliyorum biliyorum.
Böyle ne yapalım?
Şey geldi.
Sayın yolcularımız, lütfen kapı önlerinde durmayınız.
Biliyorum ben birisiyle geldim buraya ya.
Tanıdık mı?
Boşluklara doğru ilerleyiniz.
Araba bakmaya mı geldiniz?
Araba çok.
Yok.
Şoförle beraber nasıl gördün mü arabanı?
Gezmeye mi?
Kimle geldim hatırlamıyorum.
Aynen de beni Kadıköy'de iniyoruz.
Ama GT3 RS'i görünüyor. Spoiler'ı zaten buradan bu üst geçide şey yapıyor.
He.
Yani bir anda bir yerden
Oğlum şu okulları bir bitireyim ya.
Ya da ben bugün aynen tam bugün
Bugün <laughs> şu an bitirdim bak.
ben buradayken de bir sene alacağım.
birazdan diplomamı almaya gidiyorum.
<laughs> Gerçi bugün yarın gidersin artık.
Almıyordum.
Bugün geçti artık. Öğrenci işleri kapanmıştı.
Ben bir Barış'ı biliyordum Barış.
Söğütlüçeşme Metrobüs.
Yüksek lisanslarda yapaydık mı ya?
Bak buradan hemen inip şey Marmaray'a da binebiliriz. Ama yok ya.
Üşendin mi?
Üsküdar çok hızlı sürüyor.
Evet.
Üsküdar Sirkeci.
Ben şey yapıyorum.
Biz gideriz direkt Sirkeci'den ineriz.
Marmaray'ın en üstü. He.
Oradan şantiyeye bakarız. Zaten yol
He.
Ben o diye kullanıyorum.
Çakal oğlu çakal. Düşünsene şantiyede birini görüyor. İşemeye girmiş. Ne gezdin lan burada?
Çarpma lan çarpma. Abi işini yapacağım.
Bir sonraki durak
Bu şey geldi ya.
Götürme şantiyeye lan kahpe.
Söğütlüçeşme.
Galatasaray'ın kutlamaları oldu ya.
Ha, yeni kapı.
Yeni kapı.
Hı hı.
Otobüs oradan geçerken polisler yolu kapattı bir yandan erkenden. Çünkü Galatasaray tekneleri binecek, oradan yeni kapıya geçecekler.
Hı hı.
Yolu da kapatınca bütün taraflar şantiyeden giriyor. Ben de arkalarından koştum, girmeyin lan oradan.
Söğütlüçeşme.
<laughs>
Hepsi girdi, içeriden geçti.
Var.
Otoparktan girdiler, sonra bir tane daha demir kapı vardı ya.
Hı hı.
Benim konteynerin yanında.
Aynen o arka
Bir
He.
konteyner olanlar kapattı.
sonraki durak Altıyol.
Oradan geçiş yaptılar. Polislerden kaçmak için.
Anladım.
İnşaat mühendisi.
Lan girmeyin lan amına koyduklarım. Bu arada var ya orada bir gerçi çalamaz ki yani. Demir falan çalabilirse.
Şu anda demir malzeme indirmiyor şu anda.
O zaman niye şantiyede durman gerekiyor?
Ya konteyner bilgisayarlar burada.
Ha doğru diyor.
Her odada bir tane mikrofon.
Doğru diyor. Kamera falan var mı şantiyede?
Yok.
O da yok değil mi?
Şarj istasyonu var, o var.
He. Lan kaç kaç.
Altıyol.
Oo, Mustafa.
Şuna bak oğlum, çarpma oğlum çarpma.
Bebeği mi diyor? Taşıma.
Dur şu aşağıdaki göstereyim.
Ha. Kadıköy Boğası bura mıydı?
Şu boğa.
Buydu değil mi?
He he.
Başka var mı? Başka bir tane daha vardı ya sanki.
Yoktu galiba da Alex heykeli var ya.
Biliyorum onu ya.
Ama o nerede onu bilmiyorum.
Ha geldik lan.
Çarpma. Çarpma lan çarpma. Lan burada o. Abi yoldan geçti.
Bir sonraki durak Çarşı.
Aşağı inelim mi?
Ne?
Aşağı inelim mi yavaştan?
İneriz ya zaten son durak ya.
Emin misin? Daha ilk defa bu hattı kullanmıyorum.
Ulaş. Hadi annem.
Nasıl emin olabilirim?
Bundan sonra ineceğiz hadi.
İlk gel, bir ilk gelse.
Ne? Gerçi mantıken.
Lan abi. Lan çarpma. Yapma.
Oğlum geçsene lan.
Ha.
Bence son durak değil. Son durak olsa
Çarşı.
Buradayız zaten. O öttüm son durak.
dayıcım. Emin misin?
Eminim.
Karşı yolda kalıyor.
Buradan zaten oraya geçecek. Oradan kalktığı için bunu zaten her türlü oraya götürecek.
Peki dayı. Peki dayı.
Çarpma lan çarpma.
Üsküdar'a
Ulaş hadi yavrum, topunu unutma. Hadi.
Üsküdar'a giderken yağmur.
Bak biz kaldık burada. Hadi kardeşini taşıyacağım.
Evet.
Bak herkesin de.
Toprağı ben de toprağı.
Ben gidiyorum yavaş yavaş. Ey Mert.
Bir sonraki durak Kadıköy.
Sen sonra
Kucağıma almak istedim bak. Çok garip ya.
Niye? Seviyor musun, sevmiyor musun?
Seviyorum, iyi çocuk. Ama şöyle söyleyeyim. Çok fazla gay şakası yapıyor. Biliyor musun?
Sen o yüzden mi bana soruyorsun hala seviyor musun, sevmiyor musun diye? Tepkilerin nasıl diye.
Şakasını çok yapıyor da hani artık şaka mı gerçek mi bilemedim ben.
Batuhan bu şimdi mi söylenir Batuhan?
Yok buluştumda yok abi şaka. Bu şey PlayStation ekibiyle buluştum işte. Orada dedi bak hani biz ya sen yadırgayacak insanlar değiliz dedi Doğan abi.
Evet.
Hani öyleysen söyle de dedi. Zaten yadırgayacak değilsin dedi. Gülerek, tamam mı?
Kadıköy.
O yüzden hani sorun değil söyle dedi. Yok abi ben sadece şakasını çok yapıyorum dedi.
Kadıköy.
Bence burada ineceğiz ya. Batuhan. Nerenin kral?
Lan çaptal buradan.